Kaymakam ne yaptı acaba? Otto'yla konuşmuş mudur?
Keşke ben gitseydim. Biraz sinir atardım.
Saçmalama oğlum. Onlar halleder. Aga, bak dayı uyandığında karşısında ilk seni görmesi lazım. Biz başka, sen başka.
Uyansın da. Özür dilerim. Seher, ben ne yaptığımı ne ettiğimi gerçekten bilmiyorum. Yarım aklım vardı, o da uçtu gitti. Gerçi sen normalde de böyle öküzlük yapıyorsun diyeceksin değil mi? Estağfurullah der insan.
Boş ver. Yani durduk yere hayatına, evine girdim. Beni kabul edememen, yani benden haz etmemen çok normal.
Ya yok kızım. Seni korumak benim görevim. Senin benim başımın üstünde yerin var her zaman. Öküzün boynuzu hafif gelirmiş ya. Öküze, anladın? O misal. Anladın? Özür dileyeceğim, burnumdan getirdim be.
Murat.
Ne?